Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bazı elektronik malzemeler almıştık. Bunu da kenara koyalım. Bakalım başka. Bu arada burada bir etiket var ama neyin etiketi çözemedim. Karton dibine düşmüş arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Hangi parçadan düşmüş bilemedim. Arkadaşlar şu mikrodalga fırınlarda kullanılan bir motordur. Yine plastik. Ben metal bekliyordum. Bu plastik gelmiş. Şöyle baktığımız zaman bu kutusunda gelmemiş arkadaşlar. 220 volt bağlantı noktalarımız. Şöyle yakından göstermeye çalışacağım. 220 volt bağlantı noktalarımız şunlar arkadaşlar. Yine yamukturlar. Yamuk bir şekilde ve 4 watt gücünde arkadaşlar. 220-240 volt 50-60 Hz C ve yani CW ve tire CCW Class B diye geçiyor arkadaşlar. Yine aynı az önce göstermiş olduğum fanla hemen hemen aynı marka. Firmasının marka modelini bulamadım arkadaşlar. Yani hangi ülkede üretilmiş bilgisi yer almıyor. Şu diğer motorumuzda var mıydı acaba? Hayır arkadaşlar. Artico sadece markası Artico diye geçiyor. Bu da Artico. Ama arkadaşlar bu B sınıfı galiba A sınıfı B sınıfı değişmelerin sebebi şuradaki mekanizma. Metal olanlar var, plastik olanlar var. Bu plastik. Plastik beklemiyordum ama tarafımıza plastik gelmiş. Yani bir umut plastik beklemiyordum. Demek ki dikkat etmemişim. Plastik gelmiş arkadaşlar. Tabi plastik veya metal olması neyi değiştiriyor arkadaşlar? Bu sadece başlık değil, içindeki mekanizma da metalse arkadaşlar daha uzun ömürlü, daha güçlü oluyor. Ama şuradaki plastik dahil içindeki mekanizma da plastik olduğu zaman basit işlemlerde kısa ömürlü oluyor arkadaşlar. Çünkü plastik biliyorsunuz zamanla aşınan, eriyen, bozulan bir üründür. Bu normalde mikrodalga fırınların alt tabanını döndürmek işinde kullanılan bir motordur arkadaşlar. Ama tabii ki sizler bunu hayal gücünüze bağlı olarak farklı alanlarda, farklı işlemlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu motorlar yani projelerinizde kullanabilirsiniz. Ağır dönen 220 voltta çalışan 4 watt'tı değil mi? Galiba 4 watt enerji tüketen motorlardır arkadaşlar. Bu motorlar dediğim gibi normal farklı alanlarda, farklı projelerde kullanabilirsiniz. Bazıları değişkenlik gösterebiliyor. Bazıları sabit dönüyor. Bazıları da tur atıyor. Yani zorlanınca geri dönüyor. Örnek olarak bu tarafa dönerken zorlandığı zaman tersine dönebiliyor. Tekrar zorlanınca tekrar doğru yöne dönebiliyor. O motorun iç kısmındaki dişlilerle alakalı bir durumdur arkadaşlar. Bunun hangi yönde, yani tek bir yönde döndüğünü biliyorum da turu geri döndürebiliyor mu onu bilmiyorum. Ancak deneyip test etmek lazım.
Mikrodalga fırın motoru olsa da arkadaşlar, alt taban döndürme motoru olsa da dediğim gibi farklı projelerinizde kullanabilirsiniz. Evet dostlar, bunu sizinle paylaşmak istedim. Uzun bir video oldu. Umarım yararlı faydalı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Gerçekten arkadaşlar sizlerin desteğiyle bu videolar ön plana çıkıyor. Yani sizler beğenip paylaştıkça, bildirim butonunuzu açtıkça, yorumladıkça, fikir ve görüşlerinizi yazdıkça bu tarz videoların devamı geliyor. Ama sizler önemsemediğiniz zaman, işinize yaradığı halde beğenip abone olmadığınız zaman, bildirim butonunuzu açmadığınız zaman bizim de bu videoları siz değerli dostlarımızla paylaşmaktan hevesimiz, şevkimiz kırılıyor ve paylaşmaktan sıkılıyoruz arkadaşlar. Çünkü burada bir zaman var, bir emek var. Size yani basit gibi görünebilir ama gerçekten bu videoları emek harcayarak gerek hazırlaması olsun, gerek paylaşması olsun, gerek yüklemesi olsun büyük bir vaktimizi alıyor. Bu vaktimizin karşılığı olarak arkadaşlar sizlerden para falan talep etmiyoruz. Sadece tabii para desteği vermek isteyenler katıl butonu mevcut. Süper teşekkür kısmı mevcut. Ama ücretsiz olarak destek vermek isteyen dostlarımız için de beğenip paylaşmanız, yorumlamanız, fikir ve görüşlerinizi yazmanız, sosyal ağlarınızda eşinizle dostunuzla paylaşmanız bizim için çok değerli ve çok kıymetlidir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın değerli dostlarım.